Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte çadır yapacağız. Çadır yapmak için sadece 4 sandalye ve bir çarşaf gerekli. Hadi o zaman geçelim.
Getir malzemeleri, getir.
İlk sandalye olarak Mehmet, bir dakika. Bir dakika Mehmet. Şu şekilde bir tane sandalye koyuyorum. Bir de arkasına koyuyorum. Şurada var. Şu şekilde. Sonra ise biz bu sandalyeyi şu şekilde tam çaprazına koyuyoruz. Sonra diğerkini de çaprazına koyuyoruz.
Telefonumu gördünüz mü?
Video çekiyorum teyze. Şimdi bu çarşafı koyuyoruz arkadaşlar.
Sonra aynen öyle.
Şimdi de çarşaf koyacağız.
Evet arkadaşlar, şu şekilde örtüyorum.
Hı?
İsterseniz şu şekilde birazcık şöyle de yapabilirsiniz, kapı gibi.
Aa, burası açıldı.
Kapı gibi gözükmesini isterseniz tabii ki. Bu şekilde çadırımız bence gayet güzel oldu.
Hazır. İçinde göster, içinde.
Şimdi içini gösteriyorum.
Vay canına.
Şu şekilde bir çadır oldu. Gayet iyi, konforlu.
Hurra, merhaba.
Evet arkadaşlar.
Buna 4 kişi binebiliriz. 4 kişi.
Evet arkadaşlar, böyle güzel bir ev oldu. Çadır oldu. Bence gayet güzel oldu.
Tık tık kim o? Tık tık.
Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.
Bugün ev bozulmuş.
Hoşça kalın.
Baksana çatı.